Herkese merhaba, Amerika'nın 50 Tonu kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Green Card başvuru sürecimizden ve kazanma hikayemizden bahsetmek istiyorum. Bu video başvuru yapmayı planlayan veya başvuru sürecinin nasıl geçeceğini merak eden herkes için faydalı olacaktır. Umarım videoyu beğenirsiniz. Green Card başvurusu yapmanız için tek gereken şey resmi internet sitesinden başvuru formunu doldurmak olacaktır. Başvuru için yeni çekilmiş bir fotoğraf gerekiyor. Eğer evliyseniz ve çocuğunuz varsa onlar için de ayrı ayrı fotoğraflar gerekmekte. Ayrıca lise mezunu olmanız yeterli. Bunları sağlıyorsanız başvuruyu çok rahat bir şekilde kolayca kimseden destek almadan yapabilirsiniz. Bu videoda bütün detayları göreceksiniz. Başvuru formunda dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden biri kişisel bilgilerin doğru ve eksiksiz girilmesi. Çünkü yanlış bilgi vermek başvurunuzun geçersiz sayılmasına neden olabilir. Bu sebeple formu doldururken isim, doğum tarihi, eğitim durumu, medeni durumunuz, çocuklarınızın sayısı, bu gibi şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca Green Card başvuruları her yılın belirli dönemlerinde, belirli tarih aralıklarında yapılıyor. Lütfen bu tarih aralıklarını kaçırmayın ve şansınızı ertelemeyin. Başvuru sürecinde dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi fotoğraf demiştik. Fotoğrafın arka planının kesinlikle beyaz olması gerekiyor. Fotoğrafla kesinlikle hiçbir oynama yapılmaması gerekiyor. Yüzdeki detaylar vesaire, bunları kesinlikle oynamıyorsunuz. Hiçbir rötuş yapmıyorsunuz. Photoshop'ta herhangi bir oynama yapmıyorsunuz. Arka taraf beyaz olacak ve fotoğrafla oynanmayacak. İsterseniz kendiniz evde çekebilirsiniz. İsterseniz fotoğrafçıya gidebilirsiniz. Biz ilk başvurumuzda fotoğrafçıya gitmiştik. İkinci başvurumuzda evde çekildik. Üçüncü başvurumuzda yine evde çekildik. Dördüncü başvurumuzda, yani kazandığımız başvuruda, ses için kusura bakmayın, kazandığımız başvuruda fotoğrafçıya gitmeyi tercih ettik. Fotoğrafçıda çekildik. Fotoğrafçı bize ham görüntüleri attı. Ben onları uygun şekle getirip başvuru formuna ekledim ve başvuruyu yolladım. Siz de bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Fotoğrafla ilgili detayları, başvuru formunu ve size önereceğim internet sitelerini lütfen gözden kaçırmayın. Bunlar çok önemli bilgiler ve size rehber olacak bilgiler. Bunları değerlendirin, videoyu beğenin, kanala abone olun lütfen. Hazırsanız size bazı web sitelerini anlatmaya başlayacağım. Dediğim gibi lütfen burayı dikkatli izleyin. Birinci sitemiz resmi Green Card başvurusunun yapıldığı dvprogram.state.gov adresi.
Bu site üzerinden resmi Green Card başvurusunu yapabilirsiniz. Kesinlikle başka bir siteden yapamazsınız. Bu nedenle dikkatli olmanızda fayda var. Şu anda başvurular henüz açılmadığı için başvuru örneği gösteremiyorum. Ama açıldığı zaman örnek bir video daha çekeceğim. Gelelim fotoğraf olayına. Fotoğraf için yine resmi tool'u kullanabilirsiniz. Bu sitenin adresi tsg.phototool.state.gov. Bu sitede kendi resminizi başvuruya uygun hale getirebilirsiniz. Ayrıca kabul edilen fotoğrafları da görebilirsiniz. Tips for a Good Photo kısmına tıkladığınız zaman şu şekilde aşağıda uygun fotoğrafları görebilirsiniz. Bu fotoğraflara dikkat etmeniz çok önemli ve buradaki kurallara kesinlikle uymalısınız. Eğer buradaki kurallara uymazsanız, buradaki kurallar haricinde farklı bir fotoğraf yüklerseniz elenme ihtimaliniz ya da red alma ihtimaliniz oldukça yüksek. Fotoğraflar için ekstra bir sağlama yapmak isterseniz ayrıca bir site daha kullanabilirsiniz. Bu sitenin adresi greencardphotocheck.com. Bu siteye de fotoğrafınızı yükleyip gerekli talimatları izlediğiniz zaman fotoğrafın uygun olup olmadığını görebilirsiniz. Ve son olarak sizlere harika bir kaynaktan bahsedeceğim. Yesilkartforum.com. Bu site tamamen ücretsiz. Birçok konuya ulaşabilirsiniz. Herkesin yaşadığı deneyimleri okuyabilirsiniz. Emin olun, sizin başınıza gelen bir problem daha önce bir başkasının başına kesin gelmiştir. Bu nedenle kesinlikle bu siteye üye olun ve her konu başlığını eksiksiz okuyun. Çok faydalı bilgileri ve deneyimleri bulabilirsiniz. Bu sitede ayrıca kendi yazılarım da var. Başımdan geçen olayların hepsini detaylıca anlattım. Kesinlikle bu sitedeki deneyimlere güvenebilirsiniz. Burada sorular sorabilirsiniz. Site kurallarına dikkat etmeye özen gösterin ve buradaki insanlara karşı saygılı olursanız sorularınıza çok net, çok güzel cevaplar alabilirsiniz. Evet, süreçte önerebileceğim internet siteleri bu şekilde. Hadi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet, web sitelerini tanıttığımıza göre hikayemize devam edebiliriz. Bizim başvuru hikayemiz biraz uzun sürdü. 3 yıl boyunca başvuru yaptık. Çünkü başvuruların her yıl yapıldığını ve ne zaman çıkacağını asla bilemiyorsunuz. Ancak kazandığımda hissettiklerimi anlatamam. Gerçekten inanılmaz bir şeydi. 4. başvurumuzda kazandık. Umarım isteyen herkes ilk başvurusunda Green Card'ı kazanır. Yıllarca başvuranlar var. 10. 5. 6. başvurusunu yapan arkadaşlarımız var. Ama maalesef bu bir şans. Çıkmayınca çıkmıyor, olmayınca olmuyor. Umudunuzu asla yitirmeyin.
Başvuru yapmaya devam edin. Eğer Amerika hayalleriniz varsa, buraya yasal yollardan gelmek istiyorsanız Green Card sizin için harika bir çözüm. Gelelim hayatımızın değiştiği o güne, Green Card sonuçlarının açıklandığı gün. Green Card sonuçlarının açıklanacağı gün gerçekten zaman geçmek bilmiyor. Zaman durmuş gibi oluyor. Yani heyecanlısınız, ne olacak, çıkacak mı, çıkmayacak mı, çıkarsa ne yaparız, çıkmazsa ne olur? Hep bunları düşünüyorsunuz ve kesinlikle aklınıza başka bir şey gelmiyor. Acıktığınızı bile hissetmiyorsunuz. Biz Green Card sonuçlarının açıklanacağı gün eşimle beraber Adana'da yaşıyorduk o zaman. Göl kenarına gittik. Adnan Menderes diye bir yer var. Oraya gittik, oturduk, sohbet ettik. Çıkarsa ne olur, çıkmazsa ne olur, neler yaparız, nasıl olacak vesaire. Bu heyecanlarla zamanı öldürmeye çalıştık. Akşam 7'de açıklanıyordu zannedersem sonuçlar. 7'ye doğru eve gittik. Kızım o zaman liseye geçiş sınavına hazırlanıyor ve odasında ders çalışıyordu. Ben bilgisayarı açtım. Bizim odamıza koydum bilgisayarı. Eşime sonuçlara bakması için gerekli ayarlamaları yaptım. Çünkü bundan önceki başvurularda hep ben bakıyordum. Bu sefer dedim ki bir totem yaptım yani kendimce. Eşimin bakmasını istedim sonuçlara. Ben kapının önünde bekliyorum. Eşim bilgileri giriyor. Dışarıda ben gidiyorum, geliyorum, <laughs> gidiyorum, geliyorum. Bir baktım odadan bir çığlık yükseldi. <laughs> Beni çağırıyor, böyle bir ekran çıktı falan filan diye. Tabii bir bakıyorum bir mektup var. İşte rastgele seçildiniz yazıyor, dosya numarası yazıyor. İnanamadım. Yani gerçekten Green Card'ı kazanmışız o zaman ve şok içerisindeyiz ikimiz de. Ne yapacağız? Böyle bir şey olamaz, nasıl olur? Yani alışmışız çıkmadığına ama çıkınca da insan ne yapacağını şaşırıyor gerçekten. Bağırdık, çağırdık, hopladık, zıpladık, neyse. Kızım odasında ders çalışıyor o zaman dediğim gibi. Gittim hemen ona haber verdim. Green Card'ı kazandık diye. Bir şok oldu, dalga geçiyorum filan zannetti tabii. Aslında yok öyle bir şey. Bırak dedim ders çalışmayı. Green Card'ı kazandık, Amerika'ya gidiyoruz. Bizim kazanma günümüz bu şekildeydi. Tabii bunu videoya çekemedik o heyecanla ama şimdi sizlerle paylaşıyorum. Umarım siz de bu heyecanı yaşarsınız. Umarım siz de o güzel günü damarlarınızda hissedersiniz. Evet, heyecanımı sizinle paylaştım. Kazandığımızı öğrendikten sonra ne yaptık? Kazandığımızı öğrendikten sonra DS-260 formunu eşimle beraber doldurduk. DS-260 formu çok önemli bir form. Ve bu formu doldururken dikkat etmeniz gerekiyor. Eskiden yaşadığınız adresler, ailenizin bilgileri, çocuğunuzun bilgileri, pasaport bilgileri, çalışma hayatınız, okuduğunuz okullar, bunların hepsini eksiksiz girmeniz gerekiyor ve şuna özellikle dikkat edin. Aman bugün doldururum, aman şu gün doldururum, nasıl olsa vakit var. Bunları asla düşünmeyin. Eğer Green Card'ı kazandıysanız DS-260 formunu hemen doldurmaya başlayın. Biz kazandığımızı öğrendiğimiz gece bilgisayarın başına oturduk ve 2 gün neredeyse hiç uyumadık diyebilirim size. Green Card başvuru formunu doldurduk. Hatasız bir şekilde doldurmaya gayret gösterdik ve başvuru formunu, yani DS-260 formunu gönderdik. Gönderdikten sonra size tavsiyem, eğer hata yaptıysanız kesinlikle paniklemeyin. Panikleyip mail atıp formunuzu kesinlikle açtırmayın. Eğer formunuzu açtırıp tekrar gönderirseniz, bakın bu çok önemli bir detay. Süreçteki en önemli detay diyebilirim size. Başvuru formunu açtırıp hata yaptım formumu açım deyip eğer düzenleyip tekrar gönderirseniz dosya numaranız küçük dahi olsa, hatta dosya numaranız bir numara olsa bile kesinlikle geri sıraya düşersiniz. Eskiden böyle bir durum yoktu ama artık DS-260 formunu ilk önce doldurup gönderenlere bir öncelik veriliyor. Yani bu formu doldurmanız kesinlikle çok önemli. DS-260 formunu doldurduktan sonra bizim için süreç nasıl ilerledi derseniz, web sitelerini size anlatırken bahsettiğim Yeşil Kart Formu'nun Telegram gruplarına üye olduk. Bu Telegram gruplarında oradaki adminlere sorularınızı sorup gerekli cevapları alabiliyorsunuz. Ama maalesef şu an bu gruplar kurulmuyor. Bu gruplarda süreçle ilgili güncel soruları takip ettik. Kendi sorularımızı sorduk ve kendi cevaplarımızı aldık. Birçok arkadaşımız bu gruplardan faydalandı. Eğer bu videoyu izleyen o grupta olanlar varsa herkese selam olsun. O grupta birbirine yardımcı olan herkese de buradan teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca resmi USCIS sayfasını takip edebilirsiniz. Vize bültenlerini takip edebilirsiniz. Bu sayede başvurunuzun hangi aşamada olduğu ya da başvuru sürecinin nasıl ilerlediğini görebilirsiniz. Lütfen bu tavsiyelere uyun. Sizlerin sürecinin en sağlıklı olması için bu videoları çekiyorum. Bizim kendi deneyimlerimizden bahsediyorum. İnanın sizin başınıza gelen bir şey kötü olmamasını umut ediyorum. Başkasının başına muhakkak gelmiştir. Lütfen Yeşil Kart forma girin. Dediğim gibi oradaki makaleleri, orada yazılan deneyimleri kesinlikle okuyun. İşte Green Card başvuru süreci ve kazanma hikayemiz böyleydi. Sürecin her aşaması bazen zorlayıcı olabiliyor ama dediğim gibi sabırlı olmak ve doğru kaynaklardan yardım almak gerçekten çok önemli. Herkesin hikayesi farklı olabilir ancak süreç hakkında bilgi sahibi olmak ve doğru adımları atmak başarılı olma şansınızı arttıracaktır. Eğer siz de bu sürece adım atmayı düşünüyorsanız umarım bu video size yardımcı olmuştur.
Başvurularınızda bol şans diliyorum. Umarım herkes ilk başvurusunda Green Card kazanır. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Örnek sorular ne olabilir? Lise mezunu değilim, ne yapmam gerekiyor? Ya da askerlik yapmadım, ne yapmam gerekiyor? Bu gibi soruları yorumlarda sorarsanız tek tek cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda Ankara Unganlar Sağlık Muayenesi ve konsolosluktaki mülakat deneyiminden sizlere bahsedeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.